Komşumuz, komşumuz Ahmet Bey'in bir tane düldülü var. Bozulmuştu. Kalktıra kalktıra ittire ittire çalıştık. Ulan kimse anlamıyor ya arkadaş ya. Bozuk araba. Ara gazıyla böyle gidiyoruz. <laughs> Düldülü ittire ittire çalıştırdık. Şimdi arabada bir de trafiğe çekme belgeli ya. Çekme belgeli arabayla çıkıyoruz valla. Bunu bugün YouTube'a atacağım. <laughs> Saraya gittik, saray kapalıydı, geri geldik. Evet, beyaz evlerde bizimle seyahat, arka koltukta oturuyorum yanda. <laughs> Evet, sol serbest, sağ serbest, devam et. Kalktır, kalktır, kalktır. Evet beyler, çekme belgeli arabayla devam ediyoruz. Valla bu güzel şey, video arabası yoktur ha. <laughs> Valla yukarıya çık, yukarıya çık. He. Evet, devam et. Dön buradan dön. Fazla gaz verme, yavaş. Bizi ayağımı kıracaksın benim. Ha, ayağımı duvara vurdun. <laughs> Önüne bak, önüne bak. <laughs> Ne yaptın?
Stop ederim. Stop ederim.
He?
Stop ederim.
He.
Ondan yaptım öyle.
Ha, acele etme, yavaş yavaş. Gel geri geri.
Şuraya yanaşayım.
Evet. Düldülün yanına gel. Heh. Ha. Tamam, burada hallederiz onu. Geri geri hallederiz onu. Tamam, yeter, fazla katılma. Dur dur.
Gençleri de çağırırız.
Ya gençler. Bir zahmet ya, şu arabayı geri geri ittirelim. Anaryası yoktur bunun. <laughs> Çekme belgeli araba. <laughs> Gelin sizi güzel bir YouTube'a bu akşam atayım. Oo, pandemi de var. <laughs> Mesafeyi koruyarak arabayı iteleyin. Yok, mesafeyi koruyun. Bak herkes bir taraftan asılsın. Mesafeyi koruyarak. Sol yap, sol yap, sol, şey, ha, sağ yap, sağ yap. Kalktır, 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 kalktır. Evet, tamam, tamam, fazla gitme geri. Biraz boşal, arkası şey oldu. Biraz sağ yap, boşal, arkası saman maman. Tamam, yeter, yeter, yeter. Hadi bırak artık, iş yaptırma gençlere. Verin, verin babam, verin siz, size teşekkür ederiz.
Hoşuma gidiyor.
Yok vallahi sen yok şunu al bunu al, sen gidiyorsun. Hele bak.
Mahallenin çocukları ya.
Bizim mahallenin çocukları olsun. Olsun, onları üzmeyelim. Gel abicim gel.
Akşam YouTube'tasınız ha. Akşam YouTube'tasınız ona göre. Nihat Çelik. Nihat Çelik Mami. Abone olun evet.
Arabalara buldum.
Hemen hemen hemen. Üç tane abone alıyorum sizden. Mami'yi de takip edin. Nihat Nihat. Nihat Çelik. Evet bunu yarın trafiğe çekmesini artık kurtaracağız bunu ya. Çekmeden kurtulsun bu birader.
Onu çekme belgesi satalım.
He?
Al adam.
Yok yok. Çekme belgeyi millet zannediyor çekme belgeyi nedir? Çekme belgeli yapma. Sen bunun beş altı yüz milyon daha üstüne koy.
Tamam.
He, üç milyar, üç bin lira fazla atarsın onu.
Tamam abi. Tamam.
Çekme belge değil mi? Millet korkuyor.
Tamam abi, ben uyarım.
Daha diyor ya götüreceğim vizeye. Sen dedin mi iki sene daha bunun vizesi var dedim mi var ya. Püh, uçurursun hemen bunu valla.
Tamam abi.
Millet çekmeden çok korkuyor.
Tamam abi.
Senin akün yeni. Lastikler idare eder.
Alt takım sıfır.
He, motoru yeni yapmışsın.
Alt takım sıfır.
Ühü. Plakayı da vereyim. Yarın belki müşteri çıkar.
Evet.
Evet beyler, çekme belgeli on altı B R yüz altmış bir satılıktır. Duyanlara duymayanlara duyurulur. Koronasız tertemiz. Abi bu aküyü alayım. Akşam şarja koyayım.
Sütçüye, <coughs> sütçüden alındı bu araba.
Ha, sütçü beygiri diye bu.
Evet.
Ama motorunu yapmışsın ne olursa olsun ya. Motorunu yapmışsın. Sıkıntı yok.
Şamandıra yeni. Tüp. Tüp yeni.
Ha bir de doğru ya.
Şamandıra sıfır.
Uuu. Şamandırayı da değiştirdin. Tabii ya, sıfır şamandıra.
Ya sıfır.
Tüpü sıfır. Daha ne olsun?
Yakışıklı.
Ya işte ikinci eldir. Ne olacak Allah? doksan yedi model. Ne diyor bunun markası?
Suzuki Carry.
Suzuki.
Evet.
Oo. Japon arabası. Suzuki Japondur değil mi?
Japon.
Vay anam vay anam vay. Allah arkadaş şakasız. Suzuki. El freni çekildi değil mi?
Çekiyor her şey.
Tamam hadi.
Çalışmayan akşamı yok.
Gençler abone aldınız değil mi? İyi teşekkür ederim. Kolay gelsin.